Ali kardeşimin evine geldim. Sağ olsun.
Merhaba, hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk. Nasılsın Ali?
Çok şükür valla.
Ah, şu anda her şeyim full şarjda.
Say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Bisikletimi de hemen şarja taktım. Telefon şarjda.
Me dead while I was passing by.
Ondan sonra powerbank'im şarjda. Her şeyimi şarja taktım.
To see you dance just one more
Ali, Tece miydi burası?
Tece, Söğütlüpınar.
Tece. Tece Söğütlüpınar'dayım.
every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me
Havuza girmeyi çok istiyordum ama pandemiden dolayı havuzlar hep boş.
beg to see you dance just one more time.
Denize sıfır zaten site. Olmadı bir denize atarım kendimi soğuk suya.
Oh, I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
You do it all.